Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atalay. Bugün sizlere bir rehber videoda beraberiz. İlk yapacağınız işlem size şurada şu linki vereceğim arkadaşlar. Bunu indireceksiniz. Ben bunu başka bir kanaldan gördüm. Daha çok yayılsın diye veriyorum. Arkadaşlar, yapmak istedim ben de. Siz görün falan diye işte. Her neyse. Bunu indiriyorsunuz. Şu dosyayı açıp açıyorsunuz. Ben de olduğu için uğraşamayacağım şimdi. Şunu arkadaşlar. Ya yürü git abi. Yürü git. Şu iki tane program olacak. uTorrent Pro nokta uTorrent Exe'yi ikisini de buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Buna işiniz kalmadı. Bunu atın çöpe gitsin. Bir boka yaramaz artık. Sizin kullandığınız uTorrent'e sağ ya bu ne be, bu ne? O siktir. Lan sildik yani. Her neyse. Ana. Sağ tıklayıp arkadaşlar dosya konumunu açıyorsun ama bunu yaparken mutlaka buradan ve başka yerden kapalı olması lazım. Öbür türlü arkadaşlar olmaz. Kötü olur. Böyle işte yaptınız. Şu ilk şunu içine atıyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştiriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz bunu. Üstüne iki kere basıyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Evet. Evet. Tamam. Sonra ne yapıyorsunuz? Şuna basıyorsunuz. Size şey yazacak. Bilmem ne sürümünü falan yüklemek istiyorsunuz falan diyecek. Yeni sürüm indirmek için şunu yapın falan filan, her neyse öyle bir şeyler diyecek. Sonra hayır değil evet diyeceksiniz. Yeni sürümünü yükleyecek. Ve bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.